Videosepeti'nden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün hep beraber e, tekrardan Minecraft Let's Play bölüm ikiye devam edeceğiz. E, öncelikle en son e, sizin de bildiğiniz gibi böyle bir yerin altına ev yapmıştık. E, buradan çıkınca karşımıza böyle ipneler çıkacak. Şu bir olmak üzere. Ben bundan korkuyorum. Neyse. Oraya gitmeden önce e, şuradan sizce ne yapayım diye düşünüyorum. Kova yaparsam süs için şeyler yapmış, yapabilirim. Ama e, bunu yaparsam, makas yaparsam yatak yaparım ama ben makas yapmayı tercih ediyorum. Daha demin de gördüğünüz gibi makas nasıl yapıldığını öğrenmiş oldunuz. Eğer bilmiyorsanız tabii ki. Ee, angut. Anne, eğer kemiğimiz oldu. Kemik e, bizde kalsın. Bu arada bizim gidip hemen bir et bulmamız lazım. Eğer et bulmazsak nanayı yeriz ve bir, bir tane daha kemik bulduk. Bu kemiklerin dönü-, e, dönüştürünce ne alta yaradıklarını daha sonradan sizlere söyleyeceğim. Aa, ben de korktum, arkamda zombi mombi var sandım. Ve <laughs> yine öyle sandım ama canım gidiyor, o da açlıktan tabii ki. Ee, burada bir birazcık hayvancılık ile uğraşacağız. Ondan sonra çıkacağız. Tabii ki zaman. Aa, bir dakika. Ee, benim ben kronometre tutmadım ama iyi bu sefer. Ee, zamanında şey oldu. Bir dakika, çok özür diliyorum. Hemen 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 geleceğim. Ee, nerede bu kronometre? Ve başlattım. Tamam. Ee, özür dilerim tekrardan. Ee, bu arada arkadan şey sesleri duyabilirsiniz. Oy deve. Yalnız bir canım kaldı. Bunu da öldürüp hemen gidiyorum abi. Bu nedir ya? Ölürsem kötü olur. Evim orada. Acaba yetişebilecek miyim? Varabilecek miyim? Üç tane de şey var. Ee, bir şey olur mu? Bir şey yapabilir miyim? Gitmeden önce şunu da halledeyim. Böyle bayağı bir şey halletmiş olacağım tabii ki. Ama benim işime yarayacak ama öyle giderken korku dolu onlar. Acaba ölecek miyim? Ölmeyecek miyim? Allah'ım gibi şeyler yaşamış olacağız. Ee, öyle yani. Saat, saat daha bir abi ya. Ama bugün cuma değil mi? Evet. Saat birde kalktım, video çekiyorum. Niye çekiyorum? Çünkü, ee, çünkü, çünkü düşünüyorum.
Bilmiyorum abi. Canım istedi yani. Niye açıklama yapıyorsam her neyse. Ee, burada odun kestikten sonra direkt evimize gideceğiz. Evimize bu odunları yakar mıyız yakmaz mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimalle chest'e koyacağım. Çünkü hani öylesine şey yaptım. Ama şu an korktuğum tek şey, aa bir dakika şeyi kaybettim. Evimi kaybettim. Ha her neyse. Burada makasımı ve demirimi kaybetmem. Ee, bugün büyük ihtimalle, e, şey yap, bu hayvancılık bilmem ne o bu şu falan derken, e, bölümümüz bitecek. Ancak üçüncü bölümde büyük ihtimalle madene ineceğiz. Ee, bu odunlarımız maden bizim işimizde çok fazla yarayacak. Bu arada sağ salim dönmüş olduk buraya. Ee, şunları dokuz tane varmış. iki tane koyalım. Ee, buradan neler almam gerekiyor? Aa, şunları bu arada ama yok. Yeterince şey var. Aa, bu arada arkadan sesler geliyor olabilir. Çok özür dilerim. Şunları da yiyeyim burada. Bir tane daha yaparsan çok sevineceğim canım arkadaşım. Adamsın. Ve bundan sonra canımız dolmaya başlayacak zaten. Ee, burada benim yapmam gereken bunları, e, koyalım öncelikle. Burada kumum var. Bunlar. Aa, deri bakalım yetecek mi? Ama yeteceğini pek sanmıyorum. Ee, onun için hiç gerek yok. Bunu da direkt atalım. Bunu zaten çöpe atacağız. Bir lav bulmam lazım. Lavla da çöp yapacağım. Bu da burada kalsın. Kemiklerimizi de koyalım. Bunu da koyalım. Ama bir tek şu anda, e, ihtiyacım olan şey sensin. Bunu atacağım için yanımda kalsın. O orada onu pişirsin diyeceğim. Ama, e, bekleyip şeyi de koyup öyle gitmek istiyorum açıkçası. Şunu işte domuz pirzasında koyduktan sonra öyle gideceğim. Evet. Bunu da koyduk, şöyle bu şekilde koyalım ve buradan yavaş yavaş uzayalım. Eğer zombi bilmem ne gelirse öldürürüz. Kılıcımız var. Onun için hiç endişelenmiyorum. Ancak burada endişelendiğim tek şey, ben burada nerede şey bulacağım. Av! Ee, yünün bilmem ne nasıl bulacağım? Nerede bulacağım? Aa, elma bulduk bu arada.
Süper. Evet. E, burada su var. Ha, burayı hatırlıyorum. Evet evet, burada buraya ev yapacağız demiştik. Sanırım. Evet, buraya, tam buraya ev yapacaktık. Burada bir maden girişi gibi bir yer var. Bakıyorum ama maden değil abicim. Öylesine bir çukur. Ee, bakıyorum ileride de maden girişi varsa ben... Au! Uf, korktum. Düşeceğim diye korktum abi. İyi, burada maden girişi bulduk. Öyle iki saat maden şey yapmamıza gerek kalmadı. Kazmamıza. Şöyle girişinde bir demirin olsaydı da bana zorluk çıkartmasaydın ne güzel olurdu be arkadaşım. Aa, ben buradan nasıl çıkacağım? Mecburen şunları keseceğim. Yes sir. Şöyle keseyim de öyle gideyim bari. Kazmam kırılsın öyle gideyim olmadı. Evet. Da ben abi benim yün bulmam lazım. Ben nasıl yün bulacağım? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben burada rehber yapsaydım büyük ihtimalle bugünümü reh-, e, madenle geçirirdim. Ve hani sadece maden yapardım. Gidip de sa-, maden yapıp ondan sonra yün bulup bilmem ne demir aramak falan filan yapmazdım. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü Let's Play abicim. Let's Play oynadığınız zaman kafanıza göre oynayacaksınız. Siz nasıl eğlen-, eğleniyorsanız o şekilde yapacaksınız. Ve ben de bu şekilde eğleniyorum yani. Ee, eğer ben eğlenmezsem siz hiç eğlenmezsiniz. Niye siz hiç eğlenmezsiniz? Çünkü ben hiç konuşmam, hiç espri yapamam. Yapmam değil işte, dediğim gibi yapamam. İnsanın da konuşası gelmez o şekilde olursa. Ve evet, en azından bir giriş. Ay hayır hayır, gitmeyeyim, ben niye gidiyorum? Ev, evimi kaybedeceğim yoksa. Hayır, her şeyim de orada. Hani alsaydım bari. Ee, buraya bir şey falan mı yapsam da? Neyse. Buradan dümdüz kaptırayım olmadı. Kaybetmezsem ne mutlu bana. Kaybedersem vay halime.
Abi yok burada bir şey. Full çöl burası. Maalesef bu sefer bulamadım. Büyük ihtimalle size gösteremeyeceğim o işi. Çünkü hani burada öyle bir şey hiç yok. Bunun için maalesef. Hayır olamaz. Buradan bir de kaptıralım olmadı. Şöyle dümdüz. Hiçbir yere sapmadan. Genelde burada falan olması lazımdı aslında. Giderken de şunları keselim. Zırh yaparız. Bunlardan değil canım, ineklerden. Bunlar yiyecek olacak bize. Daha demin kasmayı kıramamıştım. Senin üstüne kıracağım. Aa, kırıldı. Lan öl. Korum uçarsın ha. Neredeydi ev? Buradaydı. Evet, böyle devam edeceğiz sanırım. Şuradan devam edelim. Buradan bir yere çıkmayacak gibi gözüküyor. Ova. Abi. Çık artık. Lan. Çekil. Heh. Tüy. Tüy. Ver tüyümü. Tamam. Tüyümüzü de aldık. Bu arada üç level oldu şeyimiz. Neyimiz? O hani, e, şeyler var. Ancient'ta yaptığınız, yani bir şey geliştirmek için kullandığınız eksiler bilmem ne. O üç level oldu işte. Evet. Of. İsyan. Abi yalnız bana geçen o Let's Play videosunu koyduktan sonra Batulardan isyan geldi. Batuhanlardan. Beraber çekecektik oğlum falan diye de. Ee, şey canlı yayında da konuştuğumuz gibi arkadaşlar, Batu, e, şey falan teknik falan çekmeyeceğim. Onu hep beraber Batu ile beraber çekeceğiz ve bu arada akşam olmaya başladı. En azından kömür falan toplamış oldum. Buradan yapabileceğim tek şey bundan sonra eve topuklamak abicim. Evet. Diğer türlü öleceğim, biteceğim, gebereceğim. Bir ton şey olacak. Sonra vay anam Mehmet abi berbat oynuyor. He. Püh. İnşallah kaybolmadım. Aa, buradaymış. Ee.
Bir şeycinin bir şeyi yani. Bakayım. Zararlı mı geçti günümüz? Evet. Zararlı geçti. Ee, bakayım eve yapabileceğim dekorasyon var mı diye düşünüyorum. Hayır, göremiyorum. Ha, pardon, var. Evet var. Odalar açacağım. Odacık çıkçıklar. Ee, şunu alalım. Bir taş kazma elde ettikten sonra buraya odacıklar açalım. Hem taş elde etmiş oluruz hem de kum taş elde etmiş oluruz. Bizim için iyi olur. Bunu neden yapıyorum diye soracaksanız, burası yatak odası olacak. Evet. Yatacağız böyle. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Böyle iyi oldu gibi. Bir şey daha yaparsam. Yok, iki şey. Tam şuraya koyarım. Yalnız kazmak çok sıkıcı. Bakayım, evet, tam şuraya bir koyarım. Hı hı. Kenarlarına çalışma masası falan, sandık. Burada da bir şeyler koyarım. Evet, şu şekilde oldu. Bunun içerisini meşalelerle dizelim. Şimdilik böyle saçma bir şey yapalım ki sonra düzenleriz zaten. Tamam. Ee, buraya ben bir şey yapacaktım. Ups. Şunu alalım abi. Aa, bir dakika. Seni alalım canım. Şöyle koyalım. Hatta şöyle yapalım ki daha hoş dursun. Evet. Canım benim. Böyle daha güzel durdu. Ee, şunu nereye koyacağız? Alalım bunu da.
Şöyle yapalım. Şöyle düşünüyorum da tam tersi olsa, neyse böyle olsun. Ee, seni de alalım. Şöyle olacak. Oh! Dostum unutmuşum içerisindekileri. Ee, şunu da kır. Güzel bir şey yapmaya çalışıyorum da. Fark ettiyseniz. Biraz daha zaman kısa oldu. Zaman da geçirelim dedim birazcık. Birazcık. Senden yapalım. Yok, olmadı. Direkt şöyle, evet. Başka, başka, başka. Şöyle bir şey olabilir mi acaba? Bu da güzel bir dekorasyon mu? Olmadı, seni alırız. Şöyle koyarız. Ee, buraya ne yapacağız? Burası ne olsun diye düşünüyorum. Ee, odunu boş ver, kumu da boş ver. Böyle mi? Tamam, fark etmez. Meşalemiz. Şöyle, burası da güzel oldu. Burası hiç oynamak istemiyorum açıkçası. Ee, şurada şöyle bir dekorasyon gibi bir şey yapalım. Oha! Direkt madene çıktık. Yok, maden mi? Vallahi bilmiyorum, pek de kurcalamak istemiyorum açıkçası. Ee, ne yapacaktım burada da böyle bir şey yapacaktım. Artık kim geziyorsa yukarıda onun ben neyse.
Lan yemek çiğniyormuş gibi. Garip oldu biraz. Ha. Şuralar bundan olacak. Ha, şuraları değiştireceğim yine. Böyle de kalabilir tabi ama ne bileyim bir şey yapalım elbet. Burayı da değiştirdik. Bakalım ee, ne koyabiliriz? Lan ne koyabilirmişiz? Meşale tabisi de. Kim? Böyle güzel bir şey oldu açıkçası. Ee, yine bu sefer bunun başında yok. Evet, bunun başında. Evet arkadaşlar, ikinci e, Minecraft Let's Play bölüm ikinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buna ne isim vereceğim hakkında hiçbir şekilde fikrim yok. Ee, her neyse, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.